Evet değerli arkadaşlar. Çalışmaya devam ediyoruz. Bir mola verdim. Arkadaşlar çalışıyor. Şimdi yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar yanına doğru. Aktarım yapmaya devam ediyoruz. Arılarımız mükemmel çalışıyor görüldüğü gibi. Şöyle. Rıfat arkadaşımız aktarmaya devam ediyor. Rıfat Bey. Çok rüzgar vardı, hiç anlaşılmadı ya. Nasıl arıların durumu?
Bahar başlangıcı için şu an arıların durum gelişimi gayet iyi. Bir iki gün kadar kanallarımız açmaya başlayınca arılar daha da iyi olacağını tahmin ediyorum. Şu an mükemmel bir şekilde polen var. Biz bu durumda şerbette besleme yapmıyoruz. Sadece kek ile. Ona rağmen şu an arıların gelişimi, yavru durumu gayet iyi. Ana kontrolümüz var. Sağlıklı arılarımız. Genel olarak şu an için
Bir sıkıntı yok.
bahar başlangıcı olarak şu an arıların durumu ilerisi için iyi gözüküyor. Daha da iyi olacak. Allah izin verirse.
İnşallah. Evet değerli arkadaşlar. Bugün ayın sıfır sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç. Arılıktayız. Arılarımız gayet güzel çalışıyor. Ee, kanalların bir kısmı açmış. Hem bal geliyor hem polen. Gayet güzel gördüğünüz gibi şöyle bir tane arımıza gidelim göstertelim. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Çalışma var maşallah. Bugün de çok rüzgar esmiyor. Çapa yapıyorduk makineyle. Makinenin sapı kırıldı kaynaklık bölümünden. Bunu tadilatını yapacağız. Arılarımız gördüğünüz gibi mükemmel. Su içiyorlar. Suyumuz bitmiş. Bugün Hasan Bey'i çağıracağız. İnşallah depomuzu dolduracağız. Ee, pet şişelere su koyduk. İçiyorlar. Rıfat Bey katları indirmiş, arıları sıkıştırmış. Gayet güzel olmuş. Boş kovanlarımızı da şöyle şu şekilde dizmiş. On numara olmuş değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Kovanlarımızı yeni almış olduğumuz kovanlarda kulp yoktu. Kulplarımızı aldık. Rıfat Bey kardeşimiz takacak bunları. Rıfat, onlar arkadan çıkmasın.
Ondan diyorum. Bundan en küçüğü bu.
O, sen onu nereden getirdin?
Cebimde vardı orada.
O arkadan çıkar. Şeyden yapacağız. O hani çerçeveleri tel için gerdiğimiz var ya kısa.
Ya şunlar.
Bakayım. Heh, aynı öyle. Ondan yapacağız. O geçiyor mu delikten aşağıya? Geçmiyor.
Bunlar, bunlar da iğneymiş abi.
Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ortam o biçim. on numara maşallah. Kanolalarda açmış. Birazdan Allah nasip ederse kanola bölgesine giderim. Orayı da çekeriz. Gübreyi yaydık. Dediğim gibi makinenin kolu kırıldı. Meyvelerimiz yavaş yavaş yaprak açmaya başlamış. Meyvelerimizi de tutmuş. Şöyle yakından çekeyim. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz maşallah. Yavaş yavaş yaprak açmaya başlamış. Tutmuşlar meyvelerimiz. Alarmımız ötüyor. Görüyorsunuz burada kamera sistemimiz var biliyorsunuz. Alarm bizi gördükçe ötüyor. Allah'ın izniyle bundan sonraki aşamada buranın tadını çıkaracağız inşallah. Evet değerli arkadaşlar. Marmara Ereğlisi'ne aldığımız arıyı Rıfat kardeşimiz sıkıştırmış. Şimdi bakacağız. İnanın ben de yeni görüyorum daha. Bakamamıştım. Hava soğuktu. Ama arının durumu maşallah gayet güzel.
Başlamış yumurtaya.
Var mı yumurta?
Burada kurt var.
Evet, son çerçeveye kadar aşağı yukarı yumurtaya gelmiş.
Burada başlamış burada.
Bal da geliyor arkadaşlar şu an. Kanoladan bal da geliyor. Yavaş yavaş ışıl ışıl üst kısımlara koymaya başlamış. Onu bir gösterelim Rıfat kardeşim. Görüyorsunuz yavru durumunu arkadaşlar arının. Maşallah. on numara. Arının gelişimi gayet güzel. Arıların ilaçlarını falan zaten geçen hafta koymuştuk. Var mı onda yumurta?
Ya var abi komple ya.
Komple yumurtalı mı?
Evet komple yumurta.
Kom- komple yumurtalı arkadaşlar. Arı dışarıya şu anda kanolaya gitti. Yani aşağı yukarı bu arımız kaç? sekiz çerçevelik mi? dokuz mu?
Sekiz.
sekiz çerçevemiz aşağı yukarı bayağı bir dolu. Yavaş yavaş inşallah gelişimi iyi. Bir yarım kek verelim.
Hı.
Ee, ondan sonra zaten Şu örtü tahtaları var üzerinde arkadaşlar. Onu kaldırıyoruz artık. Çuval koyuyoruz. Arımız hem rahatlasın. Bunun neyi var dedin sen? Ne problem var?
Bunun anasını yumurtaya başlayacak.
Yumurta yok mu? Anayı mı değiştirmiş? Bak gördün mü? Gel gel Rıfat kardeşim. Sana söylediğim olay bu. Bak. Bak bunun var o kanatlarını yemiş, görüyor musun? İşte bak kaç tane var. Öyle yerlerde bunlar yürüyor. O yüzden ben sana onu söyledim.
Doğru, doğru.
O yüzden şerbetin içerisine şey mi katmamız lazım? Ne diyorlardı ona? İlaç. Bazı arılarda o var. O bu taraftaki arılarda yok. Bak buradan gelmiş o. Buradaki arılarda var.
Onlar da bir bakalım biraz.
Aha. Evet değerli arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Kendi eski arılarımıza geçtik. Görüyorsunuz arkadaşlar yavru durumunu maşallah. on numara beş yıldız.
Balda balımız geliyor.
Günlük balımız da geliyor ışıl ışıl, görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Gayet on numara maşallah. Polen de geliyor. Polenli arılarımız da var. Görüyorsunuz yavruyu. Gerçekten Rıfat arkadaşımız hani on numara bakmış yani. Şimdi Allah var. Sıkıştırmış arıyı. Onda var mı günlük? Evet.
Kendin bak abi.
Evet. Aynen öyle. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle yakından tutayım. Günlükleri görüyorsunuz.
Öyle.
Sirkeyi basmış ana. Kraliçe. Gayet güzel. Bu çerçeve de güzel. Şu çerçeve bak bu nasıl bal dolduruyor görüyor musun? Kafalarına sokmuşlar.
Abi arı toplu duruyor.
Aynen öyle. Toplu duruyor. Artı şu üst kısımdaki arıları görüyorsunuz. Şurup koyuyor. Belli. Demek dışarıdan nektar geliyor. Gayet güzel kardeşim. on numara maşallah. Arının durumu gayet güzel.
Ön çerçevede yavrumuz.
Son çerçeve değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah. Gerçekten her şeyi canlı canlı birlikte izliyoruz. İnşallah iki hafta sonra bu arılar, iki hafta bilemediniz üç hafta sonra çoğu kata çıkmış olacak arkadaşlar. Amacımız da o zaten. Giderken ben petek götüreceğim oradaki arıya. Unutturma Rıfat. İki tane. O arı da petek istiyor. Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bir diğer arımıza geçtik. Görüyorsunuz son çerçeveye kadar gelmiş arımız. Kaç çerçeve? iki, dört, altı, yedi çerçeve. Benim arılar sakindir yalnız. Öbürküler kadar saldırgan değildir. Görmüşsündür herhalde bakarken, değil mi?
Evet. Evet, bal gelmeye başlamış.
Görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Maşallah. on numara. Diyarbakır'dan gelen arılar daha saldırgan. Bakayım yavru yumurtlamış mı?
Gördün mü siz?
Evet. Gayet güzel.
Bal da kayıyor üzerine.
Şöyle yakından çekelim, belki çıkar. Bilmiyorum. Bal da geliyor dediğimiz gibi. Gayet güzel gerçekten. Şöyle yakından çekim yapalım. Çıkıyor mu bilmiyorum. Şöyle polenli arımızı nereye gitti polen? Bak nasıl poleni bırakıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, poleni nasıl bırakıyor. Bak bak bak. Evet değerli arkadaşlar. Bayrağımızı yükselteceğiz demiştik. Görüyorsunuz. Bayrağımızı yükseltiyoruz. Güzel bir ormandan uzun bir sopa yakaladık. Rıfat arkadaşımızla birlikte. Bayrağımızı asıyoruz şükür.
Görüyorsunuz balyamız gayet güzel. Çok güzel dalgalanıyor Rıfat Bey. Yukarıya çıkması gerçekten güzel oldu. Şöyle arılarımızı görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi bir de şu mekandan çıkalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz manzarayı. Çakıllı. Ayağımızın altında buğday tarlası. Burada karıçalı da varmış arkadaşlar. Bunlar karıçalıymış. Rıfat arkadaşımız söyledi. Görüyorsunuz. Bu bölgede karaçalı da varmış. İnşallah onlardan da arılarımız bal alacak. Bal temin edecek. Bir programın daha sonuna geldik değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.